Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşler, Rabbim izin verdi, yine ben geldim. Dediğim gibi bir saniye sonrasına hiç kimsenin garantisi yok. Ne senin, ne benim, ne senin, ne benim, ne de bir başkasının. Ki garantimizin olmadığı şu dünya hayatında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, salih amellerde acele ediniz. Ben günahkar bir kardeşiniz olarak, Müslüman kardeşiniz olarak da salih amel işlemek için inanın acele etmek istiyorum. Acele ediyorum ki yarına vallahi garantimiz yok. Sizler de gerçekten salih ameller için Allah Azze ve Celle'nin yanında günahlarınızın bağışlanması ve Firdevs cennetlerini, naim cennetlerini, meva cennetlerini, adın cennetlerini istiyorsanız kesinlikle amel ediniz ve amellerinizde de çabuk olunuz inşallah. Bugün inşallah rızıkla ilgili SÜLEYMAN Aleyhisselam, işte Musa Aleyhisselam'la ilgili birkaç kıssa anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğünce inşallah. Bir gün SÜLEYMAN Aleyhisselam, Hazreti Süleyman'ı biliyorsunuz. Bütün işte öyle saltanat verilmiş ki kendisine yeraltı kaynakları, yerüstü kaynakları, cinlerle konuşmak, karıncalarla konuşmak, hayvanlarla konuşmak, rüzgar emrine verilmiş. SÜLEYMAN Aleyhisselam aynı zamanda Davut Aleyhisselam'ın, Hazreti Davut, Hazreti Davut Aleyhisselam'ın on dokuz oğlundan bir tanesidir. Bir gün karıncayla konuştuğunda karıncaya diyor ki sen senede ne kadar buğday yersin dediğinde karınca diyor ki ben senede bir tam bir tam buğday yerim dediğinde SÜLEYMAN Aleyhisselam bir buğdayla karıncayı bir kutunun içerisine koyuyor. Bir sene sonra o kutuyu açtığında bakıyor ki karınca buğdanın yarısını yemiş. Buğdanın yarısını yemiş. SÜLEYMAN Aleyhisselam diyor ki hani sen tam bir buğday yiyecektin. Tam bir buğday yiyordun dediğinde sen insanoğlusun, yaratılmışsın. Senin ne yapacağın belli olmaz. Neticesinden kaynaklandığından dolayı ben yarısını yedim. Ama Rezzak olan Allah Azze ve Celle olmuş olsaydı o kulunu unutmaz. O yarattıklarını unutmaz. Diyerek SÜLEYMAN Aleyhisselam'a böyle cevap vermişti. Bir gün SÜLEYMAN Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'ye dedi ki kullarının bir yıllık rızkını bana izin ver, ben vereyim dedi. Allah Azze ve Celle dedi ki sen bu işi yapamazsın dedi. Bu senin işin değil dedi. Bu yapılabilecek bir şey değil dedi. Peki dedi, en azından bir gün için ver dedi. Peki dedi Allah Azze ve Celle. Her şey emrine verilen SÜLEYMAN Aleyhisselam işte cinlere, karadaki bütün gücünün yettiği her şeye emretti. Dedi ki kırk gün boyunca hazırlık yaptılar ve insan yürümesine göre tam bir aylık uzunluğunda kocaman bir sofra kuruldu. Varın artık o büyüklüğünü siz düşünün.
Hatta rüzgara bile emretti. Sakın esmeyin, yemekler, içecekler ekşimesin diye. kırk gün boyunca hazırlık yaptılar sadece bir günün rızkını temin etmek için. Allah Azze ve Celle ilk önce kara ve deniz hayvanlarının rızkını vereceksin dediğinde balıklar ilk rızıklarını temin etmeye geldiklerinde, işte davete geldiklerinde rızkın e, SÜLEYMAN Aleyhisselam, SÜLEYMAN Aleyhisselam'dan olduğunu söylediklerinde gelip birkaç lokma yediklerinde baktılar ki sofrada hiçbir şey kalmamış. Ya SÜLEYMAN, bizi davet ettin, rızkımızı sen verecektin, hadi doyur bizi dediklerinde SÜLEYMAN Aleyhisselam tövbe ederek secdeye kapanıyor. Bu gerçekten benim işim değilmiş diyor. O nedenle yaratılmış hiçbir beşer haşa ve kella yaratan gibi mümkün değil, olamaz. Rezzak olan Allah Azze ve Celle'dir. İşte bu Allah'ın sonsuz kudretinin delillerindendir. Rabbim bizi kendisini razı eden kullar arasına alsın. Diğer bir kıssadan bahsedeceğim inşallah kısaca. Fazla vaktinizi kaybetmeden, işte din nasihattır olayı. Nasihat etmeye çalışıyorum. Asla yanlış anlaşılmak da istemiyorum. Musa Aleyhisselam'ın hayatının ve yaşantısının artık sonuna gelindiği Allah tarafından vahyedildiğinde artık çocuklarıyla vedalaşma çağının geldiğini öğrendiğinde tek tek çocuklarını kucaklarına aldı, sevdi, öptü, kokladı. Küçük çocuğuna gelince birden kalbine dedi ki, acaba ben öldükten sonra senin rızkın ne olur dedi. Allah Azze ve Celle dedi ki, denizin kıyısına git dedi. Vur asanı denize dedi. Musa Aleyhisselam denize vurdu asasını ve deniz açıldı, yer göründü ve içerisinde kocaman bir taş. Ne çatlağı var, ne yarığı var, ne kırığı var, ne de içine girebilecek bir e, yeri var. Kayayı da Allah Azze ve Celle'nin emriyle dedi ki, işte bir rivayete göre parmağınla dokun veyahut işaret et dedi. Kaya açıldı, içerisinde gözü görmeyen, ayakları ve elleri olmayan bir böcek. Baktı ki ağzında yeşil otlar var. Yeşil otları yiyor. Şaşırdı Musa Aleyhisselam. Ya dedi, bu kayanın içerisinde dedi, nasıl olur dedi. Allah Azze ve Celle dedi ki, seni seven dostun, sevdiğinin evladına bakamayacak kadar rezzak değil midir? Ben bütün yarattıklarımın rızkını veren yine benim. Senin yavrunun rızkını mı veremeyeceğim? Yani Gerçekten bizler Allah'ın büyüklüğüne gerçekten iman edersek, bizler tamamıyla Allah'a teslim olursak, vallahi de billahi de sırtımızda yere gelmez. Biz bu dünya hayatına geçici bir hayata geldik ya. Nedir bu dünya sevdanız, kavganız, kan dökmeniz, savaşlar vermeniz, para beğenmemeniz, ev beğenmemeniz? Ya vallahi bitecek dünya, billahi bitecek. Gelin Allah'ın dini, Allah'ın dini uğruna hayatımızı harcayalım. Vallahi gemi kalkıyor. Gemi kalkmış gidiyor. Gündüzler geceyi, geceler gündüzü kovalıyor. Hiç kimsenin dediğim gibi yarına garantisi yok ya. Allah aşkına ya. Allah için söylüyorum. Siz bilirsiniz yani ben bir şey demiyorum. Ben sadece vallahi Allah rızası için size tebliğ etmeye, davet etmeye, nasihat etmeye çalışıyorum. Doğrular Allah Azze ve Celle'den, yanlışlar nefsimden ve şeytandandır. Rabbim bizi razı olacağı amelleri işlemeyi, arttırmayı bizlere nasip etsin. Sizleri yüceler yücesi, evrenin ve kainatın sahibi Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
بنيت بطوبي تجارب بنيت بطوبي تجارب عمري سورا أصون به من فديت، فبوحي بما شئت والله إني لمثل الذي يعتريك بنيت. وقولي سأنصت لا تبخلي فقير.